Yeniden merhabalar. Steppenwolf 3. bölümde birlikteyiz. Ben introyu geçiyorum. Dileyen seyredebilir. Küreyi alıyoruz. Geçişlerde timsaha dikkat edeceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken geçişlerde özellikle taşın olduğu taraftan bu tarafa ve buradan oraya geçerken atlayışımızın uzun olması. Yani shift artı kontrol yapacağız. Çünkü kısa atlayışla, sadece atlayışla maalesef yetişemiyoruz. Feneri yakıyoruz. Burada da feneri almamız gerekiyor. Bu mağaranın içinde de bir sağlık kiti var. Burada karşıya geçeceğiz. Lakin şuradaki mesafenin diğerlerine göre daha kısa olduğu dikkatinizi çekmiştir. Geçerken orayı kullanıyoruz. Çünkü diğer taraflardan maalesef geçemiyor, düşüyoruz.
Burada hemen benzin kutusunu alıyoruz. Yere bir miktar benzin döktükten sonra çakmağı alıyoruz. Ve oradaki haşeratı etkisiz hale getirip ipi ağacın gövdesine bağlıyoruz. Sudan yukarıya çıkarken dikkat edin çünkü çıkar çıkmaz aşağıya düşebilirsiniz. Orası hassas bir yer. Yeniden suya dönüyoruz ve karşıdan mağaraya geçiyoruz. Geçerken de tabancayı seçmeyi unutmuyoruz. Ve tabancaya işaret fişeğini atıp yarasaları etkisiz hale getiriyoruz. Duvarın bazı noktalarından yukarıya tırmanabiliyor kahramanımız. O noktaları buluyoruz ve yukarıya tırmanıyoruz. Yukarıya çıkınca küreği alıyoruz ve önce mağaranın girişindeki suyu kapatıyoruz. Daha sonra su girişlerinin ilkini, daha sonra da ikincisini yapacağız. Fakat iniş bazen problem olabiliyor. Evet. Daha sonra da ikinci suyun girdiği deliği genişletiyoruz. Ve mağaradan dışarıya çıkıyoruz. Böylece 3. bölümünde sonuna gelmiş oluyoruz.
I've never seen anything like it.
4.
Something like this.
bölümde görüşmek üzere.
In the very heart of the swamp stands what seems to be a sacred altar. Who the hell are you? Look, buddy, I'm working here, so just step aside and be quiet, okay? Hey! What's your problem? Oh, my God! What is this?